Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Knight Moves oyununu oynayacağız. Bu oyun 7 yaş ve üzeri tüm bireylerin oynayabileceği strateji geliştirme oyunudur. İki kişilik gruplarla oynanması tavsiye edilir. Oyunun içinden bu şekilde oyun alanı çıkmaktadır. Ayrıca 5'er adet de bu şekilde tahta parçaları çıkmaktadır. Şimdi rakibime ve kendime eşit olarak bunları dağıtıyorum. Kenarlarda birer sıra boşluk kalacak şekilde tahta parçalarını yerleştiriyoruz. Ayrıca iki tane de küremiz mevcut. Onları da orta kısma koyuyoruz. Bu tahta parçaları satrançtaki piyon gibi hareket ettirilmektedir. L şeklinde bu şekilde gidebilir. Ya da bu şekilde gidebilir. Ya da bu şekilde. Onun dışında hareket ettirilemez. Üzerinde küre olan piyonu da hareket ettiremiyoruz arkadaşlar. O sabit kalmak durumunda. Bu kürenin hareketleri ise çapraz şekilde olabilir, yatay ve dikey şekilde hareket edebilir. Şimdi arkadaşımla beraber bu oyunu oynayacağız. İlk olarak ben başlıyorum. Bu şekilde L şeklinde bir hamle yaptım.
Şimdi hamlemi ben yapıyorum. Ben de L şeklinde bir hamle yaptım.
İkinci hamlemi yapıyorum. Yine bu şekilde L şeklinde bir hamle.
Sıra bana geldi. İkinci hamlemi yine L şeklinde yapmayı tercih ediyorum.
Yine bunu bu şekilde hareket ettiriyorum.
Üçüncü hamlemi yapıyorum.
Gördüğünüz gibi bir strateji oyunu arkadaşlar. Strateji geliştirme becerisini de arttırıyor.
Dördüncü hamlemi yaptım.
Şu şekilde 5. hamlemi yapıyorum. Rakibimizi de engellemeye çalışıyoruz. Ne? Çünkü bu küpler, mesela ben bu küpü buradan bu şekilde hareket ettiremiyorum. Çünkü arada rakibimin piyonu var. Bunların hepsini hesaba katmamız gerekiyor.
Şimdi hamle sırası bende.
Amacımız bilyemizi karşı tarafa geçirmek.
Hamlemi yaptım.
Bu şekilde bir hamle yaptım. Ve oyunu bitirdim sayılır. Şimdi bu küremizi gördüğünüz gibi şu şekilde çapraz hareket ettirdim ve buradan ileri ve ileri hareket ettirerek küremi karşı tarafa geçirdim. Oyunun amacı da buydu zaten. Bu oyun düşünme ve mantık yürütme becerilerini de geliştiriyor gördüğünüz gibi. Biz keyifle oynadık. Dileriz siz de keyifle oynarsınız.